İkinci el araç fiyatının sıfır liste fiyatından yüksek belirlenmesinin yasaklanması galericileri sevindirdi. Galerici Ahmet Yurtlu, bu yasanın yürürlüğe girmesiyle bir takım yeniliklerin geleceğini ve piyasadaki bu dengeyi sağlayacağını düşünüyoruz dedi.
Şu anda zaten çok ciddi derecede son bir senedir dillendirilen bir konuydu bu. Çünkü gerçekten Türkiye tarihinde görülmemiş bir şeydi. Eskiden insanlar kilometre, yani bu işin sahtekarlığını yapanlar daha doğrusu kilometre düşürürlerdi. Şimdi kilometre yükseltmeye başladılar. Neden? Çünkü ikinci eldeki değerler e, sıfır aracın değerinin üstünde kaldı. E, sıfır araçların tabii tedarik problemi olunca bunu birçok e, kitle fırsata çevirdi. Bundan kaynaklanan da ciddi bir e, sorun oldu. Mesela sıfıra bin lira olan arabanın ikinci elde bin iki yüzlerde, bin yüz ellilerde, bin iki yüz ellilerde satıldığını gördük. Çünkü gerçekten bu Türkiye tarihinde ilk defa gördüğümüz bir şey. E, bu e, yürürlüğe girmesiyle, bu yasanın yürürlüğe girmesiyle inşallah bir takım e, yenilikler getireceğini ve piyasadaki bu dengeyi sağlayacağını düşünüyoruz. Tabii bu sadece e, yasayı çıkarmakla olmuyor. Akabinde bunun e, takibini ve tetkikinin de yapılması gerekiyor. Bu konuda da bir takım önlemler alındı. İlgili e, ilan sayfalarından takip edilerek bundan sonrasında e, aracın sıfır değerinin liste fiyatının üstünde satanlara çok ciddi e, cezalar geleceğine e, dair bir takım e, genelge yayınlandı. E, bu piyasadaki e, hareketliliği gerçekten düzene sokacak ve fiyatların oturması için ve fahiş artışların da e, engellenmesi için doğru bir karar olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şimdiye kadar yapılan uygulamalarda bir başıboşluk vardı ve şu ana kadar da takibi olmadığı için hakikaten çok anlamsız yerlere ulaştı fiyatlar.
Yurtlu, üç dört tane sıfır ikinci el araç alarak kullanmadıkları araçları bloke ederek yatırım yapıyorlar. Buradaki kazançlar da çok ciddi yerlere ulaştığını belirtti.
E, otomotiv sektörünün yatırım aracı haline gelmiş olması da bunu tetikleyen en önemli unsurlardan bir tanesi oldu. Nasıl oldu? Ee, şimdi insanlar artık eskiden döviz bürosuna gidip döviz alırlardı. Ee, artık e, araba alıyorlar yatırım amaçlı. İşte üç tane, dört tane sıfır, ikinci el araba alıp e, kullanmadıkları arabayı bloke edip e, yatırım yapıyorlar. Yani ki o, e, buradaki kazançlar da gerçekten çok ciddi e, yerlere ulaştı. Şimdi biz alıp satarak elde edemediğimiz karı vatandaş alıp bekleterek çok daha büyük bir marj oluşturmaya başladı. Atıyorum ben yedi yüz elli bin liraya e, sattığım bir aracı şu anda bin iki yüz elli lira olduğunu görüyorum. Bu yedi yüz elli bin liradan bin iki yüz elli liraya gelen süreçte biz yedi yüz elli bin liraya sattık, sekiz yüze aldık. sekiz yüz elliye sattık, dokuz yüze aldık. dokuz yüze elliye sattık, bine aldık derken bir toplamda beş atıyorum beş araba satıp iki yüz elli bin T L kazandık ama bu işte hiç ilgisi olmayan vatandaş araba yedi yüz elli bin liraya aldı. Şu anda bin iki yüz elli lira. Yani biz bu işin ticaretini yapıp vergisini ödediğimiz halde iki yüz elli bin T L'ye kazandık. Vatandaş hiçbir şey yapmadan, vergisini de ödemeden bin iki yüz elli lira yaptı parasını. Bu da gerçekten çok ciddi, haksız bir kazanç doğurdu.